Evet sevgili arkadaşlarım, bir diğer başlığımız kütle. Kütlenin de tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Değişmeyen madde miktarı. Şöyle sevgili arkadaşlar, kütleyi siz dünyada ölçtüğünüzde de Ay'a götürdünüz, orada ölçtünüz. Orada da değişmiyor sevgili arkadaşlar. Değişen şey neydi? Ağırlık. Ağırlık değişiyordu. Ağırlıkla kütleyi karıştırmayın arkadaşlar. Ağırlık yer çekimi ivmesine bağlı. Kütle ise değişmeyen madde miktarı diye tanımlanıyor. E, birimi nedir kütlenin? Kilogram. Uluslararası birim sisteminde kilogram. Yine çevirebiliyoruz arkadaşlar. Gram, ton, kental demiştik. Çevirebiliyoruz. Ölçüm aleti nedir? Eşit kollu terazi. Arkadaşlar eşit kollu terazinin biraz çalışma prensibinden de bahsedeceğim size. Eğer ortamda duyarlılık yoksa, şey binici yoksa sevgili arkadaşlar, binici yoksa, buradaki ad üzerinde eşit kollu terazi, bu koldaki kütle bu koldaki kütle eşit olacak. Eğer ortamda binici varsa şöyle hesaplıyoruz arkadaşlar. M X yani bu koldaki kütle eşittir. Binici kim, hangi taraftaysa oraya ekliyorsunuz. M binici bölü N çarpı küçük n artı M Y diyorsunuz. Formülü bu. Nereden geliyor? Çıkarımını birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Şundan bir bahsedeyim önce. N dediğiniz şey bölme sayısı. M B dediğiniz şey binicinin kütlesi. M Y, M X dediğimiz şey kütleler. İşte bu kola bıraktığımız kütle ya da diğer kola bıraktığımız kütle. N dediğimiz şey de binicinin bölme sayısı. Sevgili arkadaşlar, duyarlılık kavramı var burada. Duyarlılık yani şurası M binici bölü N. Yani bir terazinin hassas ölçüm yapması için sevgili arkadaşlar duyarlılık. Zaten biniciyi takmalarının amacı da o, hassas ölçüm yapılsın diye yapıyorlar. Bilginiz olsun. Duyarlılık da N binici bölü N'dir sevgili arkadaşlar. Bazen duyarlılığı bir al, alın diyor. İşlemi öyle yaptırıyor. Bazen hiç biniciyi takmıyor arkadaşlar. Direkt bu koldaki bu koldakine eşit diyor. E nereden çıkıyor? Aslında mantığı şu. Eşit kollu terazinin mantığı. Basit bir tork alma, moment alma prensibi arkadaşlar. Bu kolda M X var kütle olarak. Uzunluğum ne kadar? Kaç birim? N birim. Ha, çıkarımı çok bizim için önemli değil. E, formülü bilsek de zaten çıkıyor sevgili arkadaşlar. Sadece ben mantığı nereden geliyor oradan onun için anlatıyorum. M X çarpı uzunluğu N birim eşittir. M Y çarpı diğer kolda uzunluğu N birim artı bir de binici var. M binici çarpı e, küçük n sevgili arkadaşlar. Sonra buradan geldim M X'i yalnız bırakmak istiyorum. N'ye böldüm. N'ye böldüm. N, N'ler gitti. M X yalnız kaldı. Burada da ayrı ayrı işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. N'i bunu buraya ve buraya kullanabilirsiniz. E burada M Y kalıyor. Yine N'ler gidiyor. Diğer tarafta da M binici çarpı N bölü N geliyor. Şu formülün aynısı geliyor arkadaşlar.